Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber kabak mücveri yapacağız. Çok lezzetli oluyor. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle 2 yumurtayı kabımıza alıyoruz. Arkasından 1 su bardağı kadar un ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ekledim ben. Siz bu miktarı damak zevkinize göre azaltabilirsiniz ya da çoğaltabilirsiniz. Şimdi bu karışımı güzelce çırpalım. Şimdi buna sırasıyla diğer malzemelerimizi katacağız. Bir tane küçük patates rendeledim. Bu şekilde çok lezzetli oluyor. Bunun suyunu sıkıp malzemelerimize katalım. Evet. Bir kase kadar maydanoz yıkayıp doğradım. Bunu ekleyelim. Taze soğan doğradım. 2 baş sarımsak doğradım. 5 tane kabağı güzel yıkadım, rendeledim. Şimdi suyunu sıkıp onları da ekleyeceğiz.
Bütün malzemeleri ekledikten sonra güzel karıştıralım. İsteyen nane de koyabilir ama ben koymuyorum. Çok güzel karıştırmamız gerekiyor. Artık malzemeyi kaşık kaşık döküp tavada kızartmaya geçeceğiz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ döküp yağı kızdıralım ve köftelerimizi kızartmaya başlayalım. Şöyle düzeltip şekil verelim. Ben birer yemek kaşığı kadar alıyorum. Bu şekilde bütün köftelerimizi yavaş yavaş kızartalım.
Kızarmış olan taraflarını çevirelim. Daha bunlar olmamış. Mücverlerimiz sunuma hazır. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.